Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım eşyaları tanıtıyorum. Biraz video da çekeceğiz. Tanıtalım ilk önce. Böyle bir şeyler aldık. Bakın böyle bunu aldık. Falan bunu aldık. Buradan mesela bunu aldık. Bunu aldık buradan. Böyle bakın. Böyle gösterdiğim gibi bakın bu yer falan. Bakın böyle yerler falan. Bu zaten vardı. Buradan bakın yeni çiçek falan gelmiş. Buradan bir şey gelmemiş. Mum yeni gelmemiş. <laughs> Aa, bakın bu gelmiş. Yoga falan. Bu gelmiş. Sonracığıma bakalım. Bakın bunlar gelmiş. Bunlarla yere uzanabiliyoruz. Mesela bakın. Lan! Aa, ben yeni karakter yaptım. Yeni aile yaptım arkadaşlar. Mesela bu yeni aileyi artık yapacağız. Bu yeni aileyi artık kullanacağız. Ama öbür aileyi de kuzenleri olarak yani anlayın. Yani aileden sıkıldım artık. Yeni bir aile çevirek mesela. Nice olur bence. Güzel olur dedim. Aldım bakın böyle. Oha güzelmiş. Ben böyle güzel olacağını beklemiyordum. Öyle falan işte. Bakın bu var. Bakın çok güzel. Çok sevimli Aladoğan. Ne yapayım Aladoğan değil. Oo PUBG. Ne yapayım PUBG değil. Bakın bundan falan var. Neyse arkadaşlar ben bir durun. Evet arkadaşlar böyle. Bu videoda tekim ama. Neden tekim bilmiyorum. Elif gelmedi. Elif'le küsüz. Dost muyuz sonsuza kadar falan İra'yla yapacağız artık. Artık Elif'le işimiz bitti. Hayatımda artık Elif diye bir kişi yok benim. Ya bakın. Bunlar var. Allah, lan bu yer neden burada durdu? Ekmek arası şeftali. Avokado. <coughs> Bir arkadaşımız bizim yorumumuzu şöyle yazmış. İyileşir de inşallah video çeker gibi bir şey yazmıştı herhalde. Bu arada arkadaşlar lütfen aboneliklerinizi çekmeyin. Please. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen aboneliklerinizi çekmeyin.
Yalvarıyorum size, abonelik 300 yapın beni. Please ase. Lütfen. Please. Şimdi evi de yeniden yapacağız. Karakterleri yeniden yaptıysak demek oluyor ki evi de yeniden yapacağız. Tövbe lan he. Unuttum bir anda. Beynim ağrıyor. Evet arkadaşlar, bu evde devam edeceğiz. Eski evimiz. Ye ye ye. Çünkü bu evi ben güzel buldum. Bakın duvar kağıtları hepsi böyle olacak. Buranınki böyle de olabilir veya böyle. Böyle olsun aynen. Burası böyle, burası da böyle. Ol bakalım. Şimdi bu oda nasıl olsun? Kızın da erkeğin de beğeneceği bir şey yani bu olsun. Bu da erkeğin odası olacak. Yani abi var ya hani. Bu arada aileyi göstermedim size, pardon, özür dilerim. Bunları doktorun eline verelim. Bekleyin aşkalar. Böyle bakın göstereyim. Babayı da bulayım. Göstereceğim. Burada böyle. Say like, say like, say like, say like. This is my sister. Neyse böyle arkadaşlar. Böyle yani karakterler falan. Abi falan böyleler. Şimdi odayı yapmaya başlayalım. Çok heyecanlıyım. Nedense. Neyse. Buraya küçük bir tane tuvalet yapacağım. Yani yıkanma yerini yapabilirim aslında. Buraya yıkanma yeri, yani küvet falan koyacağım. Buraya. Şuraya minik bir tane köpeklerimizin falan da yıkanacağı bir yer koyalım. Ay buraya iki tane koyacağım. Şuraya tuvalet yapacağım. Tuvalet ayrı olsun diye. Yani ayıp olur ya. Görecekler mi böyle? Tarak falan da varmış. Ama buraya da tabii ki şey koyacağım bundan. Yani yıkanma yeri ayrı, orası ayrı mesela arkalar.
Bakalım nereden getirmişler. Tamam. Şimdi buraya böyle bir tane yer şey koyacağız. Buraya kapatırsak buraya koyulur mu acaba? Asılacak bir yer bulalım. Asacak bir yer. Şunu alalım. Yeni bir tane buraya da götürelim. Buraya da alalım. Böyle alalım. Biraz kesin neden kısık çıktı? Evet, geldim. Şöyle bundan buraya koyalım. Götürelim. Böyle koyalım. Çok güzel oluyor. Parfüm de sıkalım değil mi? Yani bir insan parfüm sıkmazsa kötü kokar. Bu yüzden buraya böyle bir şey koyacağım. Buraya ne isterler? S koyacaklar önceden. Kenara. Sonra da işte yıkan. Ayol ben sizden abonelik çıkmamış mıydım? Birkaçı kalmış. Pardon, videoya girdi ya. Tüh. Neyse boş verin de. Şey diyecektim, ne diyecektim? Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın ve aboneliklerinizi çekmeyin. Tekrardan söylüyorum. Yani çünkü bazıları çekiyor aboneliklerinizi. Aboneliklerinizi çekmeyin. Please don't me again. Don't me again. Şunu böyle buraya koyacağız. Güzel oluyor mu arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın. Bütün yorumlara bakacağım.
Ama bir tane de bebek olacak. Bu yüzden buraya bunu koymalıyım. Böyle bir tane şey oraya koymalıyım. Böyle duvara sığmıyor. Delireceğim ha. Sığsam ne olacak? Evet, böyle oldu. Ay çok ışıklı. Ben bunun ışığını hep kapatırım vallahi. Buraya böyle koyabiliriz aslında. Buraya da beyaz bir halı koysak böyle. Ama çok olmadı mı? Bebeğin odasını da yapmalıyız aslında bence. Bence. <laughs> Mesela şimdi çocuklara haksızlık olmasın diye aynı şeyden koyacağım. Haksızlık yani etmeyeceğim. Etmemeye çalışacağım. Çocuklar yaramaz olmaz inşallah. Yani <laughs> bilmiyoruz. Hiç kimse bilmiyor. Ama çocuklar bence güzel bir çocuk olacak. Benim seslendirmemle bence. Biraz benim seslendirmemle yaramaz olabilir ama Elif'te biraz yani ne bileyim kötü oluyor. Neyse Elif'ten boş verek ya. Bahsetmeyek Elif'ten. Şimdi güzelce videomuzu çekelim. Şu ortaya bir tane bir şey koymak istiyorum. Mesela şunun gibi bir şey. Tamam, güzel oldu. Şuraya da bir tane koyacağım. Kuş oldum, kuş oldum gökyüzüne. Naz oldum, naz oldum yeryüzüne. Abinin odasına bu kocaman şeyi yerleştireceğim. Neydeyse. Yani öyle istedi. Ama arklar bir şey söyleyeceğim. Tuvaleti yani ayrı yapmayalım bence. Bence. Tuvaletle aynı yerde olsun.
Yani yeni eşyaların arasındayız gibi şey olsun bence yani. Eski bir tane şey. Neyse. Burayı bakalım. Böyle götürelim. Bunu kaldıralım. Biraz darmadağın oldu da. Ama diğer YouTuber'lara benzetmeye çalışmıyorum arkadaşlar. Yani. O sırada Elif ne yapıyorum? Ne yapıyorum diyor. Ne yapıyorum diyor. Başımın etini yiyor. Ne yapıyorum diye diye. Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Bu burada yatacak, bu burada yatacak. Kıyafetler buraya. Nice. Çok güzel olacak. Cibi cibi raba jaba dubi rubi raba raba majiko mi rubi rubi bum bum bum. Cipi cipi çapa çapa dubi dubi daba daba majiko mi dubi dubi bum. Böyleydi. Bana göre böyleydi. Aha, o sesi duydunuz mu? <laughs> Kötü biraz ses çıktı. Toca Life böyle ses yapma, çok korkutuyor beni. Dın dın dın. Toca Life'a hayranım. Hayran, hayranım. Buraya bunu koymam. Adalet. Adalet koyacağım. Adalet. Adalet olsun. Uçalım kuşalım gökyüzüne. Böyle bir şeyler deniyorum aşkolar bu sefer de. Bebek odasını şu küçük yere yapabilirdim ama yapmadım nedense. Buraya misafir odası yapacağım der diyorum. Bu içinde bir şey yok ama yani kalsın burada. Mesela bunu böyle koyabiliriz. Aa, yeni sandalyeleri göstermedim. Pardon arkadaşlar. Bakın böyle. Mesela bir karakter böyle böyle bakın. Burada uyuyabilir. Böyle yani. Böyle. Şuraya koltuk yapalım. Yani şöyle. Şu yerde de çocuklar oyun oynasın yani.
Birkaç kişi böyle otursun ortada falan. Böyle olsun. Çizgi film açalım onlara. Çocuklara da böyle bir tane de şuraya lamba. Şuradan bir tane bum. Şuraya. Tamam. Televizyon alalım bir tane. Neredeyse. Heh, bakın açıldı. Bin saat onunla uğraştım çekme. Yani oturmaları için. Çizgi film falan izlemesinler. YouTube falan. Ne bileyim ben. Öyle işte yani. Biraz da video çekeceğiz dedim de çekemeyiz de belki. Belki. Hadi mutfak yapalım. Ah, mutfakta. Bunu böyle ters çevireceğim. He, şimdi anladım. Buraya bunu böyle koyacağız. Bakın böyle diyor. Beğendiniz mi? Şurada da yemek yeri falan olur. Mükko. Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk. Ya birazcık göbek atalım ya. Ya abi azıcık göbek atalım ya. <laughs> Buraya bakın, böyle güzel bir şey hazırlıyorum. Aman aman aman. Ocak söndüren sözler. Bom bili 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 bom. Bom bom bili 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 bom. Bom bili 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 bom. Bom bom bili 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 bom. Şu dereler şu düzler aman aman aman. Eski şarkım unutulmuyor. Ay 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 ay. Ay ben de şarkılara dalmışım. Videoda olduğumu da unuttum. Ha ha.
Şu dereler, şu sözler, aman aman aman, ocak söndüren sazlar, bam bili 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 bam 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 bili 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 bam. Alamıyorum lan, gelsene alıma. Heh, aferin bakalım. Şimdi bir tane kek koyacağım. Şundan birkaç tane falan işte. Şuraya şunları koyacağım. Şöyle şöyle bakın. Oturmaları için. Şuraya da bir tane. Güzel. Başka bir şeyler daha alalım. Mesela şuraya domates falan da koyalım. Patates de koyalım işte. Şu orta yere meyve sularını falan koyalım. Milk koyalım. Şunun yanına. Şöyle şunu da alalım. Milk, böyle de milk alalım. Böyle içecek alalım. Böyle içeceği buralara koyalım ama. Mesela bunlardan çocuklara özel. Mesela bu suyu böyle koyalım. Güzel oluyor. Şurayı açalım. Şuraya sığarsa eğer onu koyacağım. Sığmıyormuş. Öyle ya. Ne? Şundan koyalım. Evet, oldu. Buralar açıkken o zaman çatal bıçak falan koyalım. Bir kaç bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5, 2, 3, 4, 5. 5. Tamam, çekmeceyi açmasına gerek kalmasın. Buraya koyalım.
Bundan bardak alalım 5 tane. O an o ne? Yere takıldı galiba. Tamam, 3 oldu. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Güzel. Bir tane kahve bardağı yerleştirelim buraya. Tava falan da alalım. Şuraya koyalım. Buraya böyle bunları koyalım. Böyle. Ah, sesim gelmiyor. Kendimi duyuyorum. Siz duyuyorsunuz diye zannediyorum kendim duyuyorum diye. O yüzden sesimi kısık çıkarıyorum biraz. Özür dilerim. Patates falan da yesinler yemekte ayol. Sadece onları mı yiyecek? Çocuklar. Şuraya bir şey buldum. Bu güzel olur mu acaba? Oha, güzel oldu ha. Evet, biraz da video çekelim he. Ne diyorsunuz? Evet. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İyi seyirler. Anne ya, ben şimdi gidiyorum işe. Oğlum ya anne işte arkadaşlarla buluşmaya, baba para versene ya. Al oğlum, 200 lira yeter mi? Yani yettireceğiz artık yani. Tamam oğlum, ben de işe gideyim bari seninle. Bay bay. Anne, ev bize kaldı. Evet çocuklar. Evet, evimizi daha yeni taşıdığımız için ne yapacağız? Yeni eşyalar. Nasıl? Güzel, beğendiniz mi? Evet, çok beğendik anne, çok. Oha. Evet, şimdi eski evimizden eşyaları alalım. Hop, 1, 2, 3. Hoppa. Ba, ba. Ha, geldik işte.
Eski kardeşimiz de burada. Evet. Şimdi çocuklar üstlerinizi falan giyin bakalım. Ay bak ya, yanlışını giydiniz. Sana bu sana. Üstünü tut. Üstünü tut. Üstümüzü tutayım. Tablet, telefon almayalım. Kamera alalım sadece. Oyuncaklarınızı alalım sadece. Yeterli. Anne bu. Ben bunu çok seviyorum. Ha, tamam. Kızım oraya koyduk işte ya. Aldık sonuçta değil mi? Yani. Anne bade ne olacak? Bade. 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 Bunların üstüne koyarız. Bade gel lan buraya. <laughs> Lan dedi. Kızım. <laughs> Ne yapayım ama? Sonuçta kötü söz. Tamam, başka şeyler yok. Şeyler mi? Evet, şeyler. Bak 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 bak. Ne bak bak ya. <laughs> Nıç nıç nıç. Nıç nıç desene. Nıç nıç. Bak ya. İsterseniz kıyafetinizi buraya koyabilirsiniz. Şunu şunun içine koyarız diyeceğim de. Bunu ben taşırım. Tamam. Böyle alacaklarımızı atalım işte, değil mi? Evet anne ya, alacaklarımızı atalım diyek. Başka ne alacağız? Bunu almayacağız mı? Bunu? Bunları alacağız, alacağız. Siz alacak mısınız? Hı. Tamam. Başka bir şey kalmadı herhalde alacağınız. Kaymadı. Aşağı kata da bir bakalım. Belki bir şeyler olabilir. Tamam. Aa, slime'ım. Buradaymış anne en son. Önde bulduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda burayı da temizleyeceğiz. Evet, görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.